Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri acil yayınları Matematik İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa iki yüz on dokuz iki yüz yirmide bulunan Mantık Test bir ile karşınızdayız. Mantık konusundan yanılmıyorsam toplamda üç adet testimiz var. Bu testimizde on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda çözümlerimize başlayalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri bir önermedir? Biliyorsunuz ki önerme doğru ya da yanlış kesin yargı bildiren cümleler. Yani yüklemi herkes tarafından net anlaşılmak zorunda. O zaman değerli arkadaşım, en güzel şehir İstanbul'dur. Kime göre? Neye göre? Yani bu kişiden kişiye değişen bir kavram. Ama önermeler kişiden kişiye değişmeyecek. O yüzden birinci maddeyi alamayacağım. En iyi film Başlangıç filmidir. Ben evet Başlangıç filmini belki en iyi olarak kabul edebilirim. Ama başkası der ki Jurassic Park der. Başkası der ki Titanic der. Bu da yine bir önerme değildir. Güneş dünyadan daha büyük bir gezegendir. Bu kesinlikle doğru. Cevabımızın C seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Şimdi Güneş dünyadan daha büyük gezegendir. Yanlış da olsa doğru da olsa kabul ediyorum. Çünkü cümle net. Ya doğru ya yanlış. Gezegendir zaten burada yanlış. Bir yıldız. Onu söyleyelim ama net. Net yani. Gel ikiye. Yukarıda verilen önermelerden bu sefer önerme vermiş. Hangileri doğru önermedir? Yani sonucunun bir olması isteniyor. Çeşitkenar bir üçgenin kenar uzunlukları farklıdır. Zaten çeşitkenar üçgenin tanımı üç kenarın birbirinden farklı olması doğru. Yani bir. İkizkenar bir üçgenin iki kenar uzunluğu eşittir. Yine arkadaşlar bu da doğru. Eşkenar bir üçgenin tüm kenar uzunlukları eşittir. Bu da doğru. Hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Gelsin üç. Yukarıda verilen önermelerin hangilerinin doğruluk değeri sıfırdır? Yani yanlış olacak. bir. Negatif asal sayı vardır. Biliyoruz ki asal sayılar kaçtan başlıyor? iki. Pozitiflerdir yani hepsi. Bu sıfır. Bunu alacağız. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bu doğru. iki asal sayının farkı bir olamaz. Evet, olabiliyor. Kim? üç ile ikinin farkı bir olabiliyor. Bunu da alacağım. Bu da sıfır değerini aldı. Farklı iki asal sayının E B O B'u birdir. Evet, beş ile yedi gibi. Zaten ortak bölenleri sadece bir olacak. Bu doğru. Cevabımızın B seçeneği bir ve üç olduğunu da söylemiş olacağız. Gel bakalım dört. üç farklı önermenin nokta nokta farklı doğruluk değeri vardır. Nokta nokta farklı önerme için yüz yirmi sekiz farklı doğruluk değeri vardır. Yukarıdaki bir ve iki nolu cümlelerin doğru olması için noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar bir önermenin iki durumu, iki önermenin dört durumu, dört önermenin sekiz durumu var. Biz şimdi kanalımda acil yayınlarının matematik ilacı fonksiyon mantık kümeler fasikülünün çekimlerini ekliyorum. Orada da şu video eklendiğinde mantığın konu anlatımı bitmiş olur tahminen. Fonksiyon eklendi, mantığın konu anlatımı da eklenmiş oldu. Mantık testler ve arkasına kümelerle fasikülü bitirmiş olacağım. Herhalde bir elli elli beş sayfam kaldı orada da. Aralık ayı içerisinde o da bitecektir.
üç farklı önermenin iki üzeri üç yani toplamda sekiz farklı doğruluk değeri olacak. Burada da değerli arkadaşlar nokta nokta farklı önerme için yüz yirmi sekiz farklı doğruluk değeri vardır demiş. yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi demek. O yüzden burası yedi olacak. Yani sekiz ve yedi doğru cevabın A seçeneği olduğunu da bana söylemiş olacak. Gelsin beş. Birbirinden farklı P, Q, R, S, T ve M önermeleri için P ve Q önermelerinin A farklı doğruluk değeri vardır. R, S, T ve M önermelerinin B farklı doğruluk değeri vardır. Buna göre B eksi A kaçtır demiş. İki önermenin farklılık değeri ikinin karesinden dört, bu A. dört önermenin farklılık değeri iki üzeri dörtten on altı, bu B. B'den A'yı çıkarmışız. on altıdan dört çıkarttığımızda on iki. Doğru cevap D seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Hadi gel bakalım altı. P ve Q önermelerinin doğruluk tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre sarı, turuncu ve yeşil kutucuklara sırasıyla yazılması gereken değerler aşağıdakilerden hangisidir? İki önermenin kaç durum vardı? ikinin karesinden dört durum var. Yani burası bir olabilir mi? Evet, bir bir, bir sıfır, sıfır bir, bir de sıfır sıfır. O yüzden yüz yazacağız. altının B seçeneği olduğunu da söyleyebilirim. Buraya sıfır gelmez çünkü sıfır bir yazılmış zaten. Geçelim yediye. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesinin doğruluk değeri birdir? Veya önermesini şöyle anlattık. Ali veya Ahmet sinemaya gittiğinde X de gidebilir veya sadece biri gidebilir. Bunlar doğru. X de gitmediğinde yanlış olduğunu söylemiştik. O yüzden bu ifade bire denk. Yani bu doğru. bir ve bir tek kuvvet özelliğinden bire denk. sıfır veya sıfır, sıfır. sıfır ve bir. V bağlacında Ali ve Ahmet sinemaya gitti dediğimizde X de gitmek zorunda. Çünkü V bağlacı X'ini de bağlıyor aynı anda. V bağlacı biliyorsunuz kümelerde kesişim veya bağlacı da kümelerde birleşim anlamına geliyor. Kesişim yaptığımızda sadece burası ama birleşim yaptığımızda her sistemin geçerli olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da sıfır. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır deriz. Gel sekiz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesinin doğruluk değeri sıfırdır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. bir veya veya bağlacında bir tane birim varsa gerisine bakmana gerek yok. Cevap direkt birdir. bir ve demiş. Bu tehlikeli V bağlacında. bir ve sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. Çünkü Ali gitmiş, Ahmet gitmemiş. V bağlacında X de gitmeli. Bu bir ve sıfır yine sıfır verecek. Bu doğru. bir veya dediği için bu gene her türlü bir çıkacak. bir ve bir veya sıfır, burası bir olduğu için bu da bir çıkacak. Sadece iki, bir tane doğru cevabın B seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Gel bakalım dokuz.
Kar yağarsa maç iptal edilecek önermesinin tersi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi P ise Q önermesinin tersi P'nin değili ise Q'nun değili olması lazım. Ne vardı? Karşıt, tersi, karşıt tersi vardı. O zaman kar yağmazsa maç iptal edilmeyecek. Kar yağmazsa maç iptal edilmeyecek cümlesinin D seçeneğinde olduğunu da söyleyebiliriz. Gel bakalım on. P ve Q önermeleri için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? P ise Q önermesinin tersi, P'nin değil ise Q'nun değilidir. Doğru. P ise Q önermesinin karşıtı, Q ise P'dir. Doğru. P ise Q önermesinin karşıt tersi, Q'nun değil ise P'nin değildir. Doğru. Üçünün de doğru olduğunu, cevabında E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Gel bakalım on bir. Q ve sıfır veya P veya bir bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir? Q ve sıfır. Düşüneceksin. Acele etme. Q'ya bir verdiğinde cevap sıfır gelir. Q'ya sıfır verdiğinde cevap gene sıfır gelir. Çünkü V önermesinde bir tanesi bile sıfırsa sonuç daima sıfır gelecek. Tamam. Veya P veya bir. bir verdiğinde de sıfır verdiğinde de her türlü ne çıkacak arkadaşlar bunlar? bir çıkacak. sıfır veya birin de veya bağlacında bir olduğu için bir çıkmak zorunda. Doğru cevap B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gel bakalım on iki. Yukarıdaki ifadenin alacağı doğruluk değerlerinin sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. bir ise sıfırın tek ise de sıfır olma durumu biliyorsun. bir ise bir, bir olacak. bir ancak ve ancak sıfır, ancak ve ancak da aynı iken sonuç bir, farklı iken sonuç yanlıştı, sıfır olacak. sıfır ancak ve ancak sıfır da bir olacak. Bunları topladığımızda da cevabın iki, C seçeneği bu ilk testimizin son sorusunun cevabı olduğunu söylemiş olacağız. Evet, mantık biri bitirdik. Konu anlatımı izlemek istiyorsanız fonksiyon mantık kümeler fasikülümüz var, matematiğin ilacı. Oradan mantık bölümünün konu anlatımlarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.